Bir sabah Akdeniz'in mavi kıyılarına 156 gemilik bir kabus yaklaştı. Tarihin gizli sırlarını keşfetmeye devam ediyoruz. Abone ol ve bildirimleri aç. 1365. Kıbrıs Krallığı'na bağlı Haçlılar devasa bir donanmayla Mısır kıyılarını çıkarma yaptı. İskenderiye'de sadece küçük bir garnizon vardı. Memlük ordusu hiçbir şeyden habersizdi. Bedeviler kaçtı, surlar sessizdi ve Haçlılar şehrin kapılarından içeri süzüldü. Katliam başladı. Endüveyri'ye göre havada uçuşan insan ve at kafaları halkın aklını yerinden oynattı. Ganimet yüklendi ama zafer uzun sürmedi. Memlük ordusu yaklaşıyordu. Haçlılar şehri kan ve kül içinde bırakıp Kıbrıs'a kaçtılar. Yıllar geçti. Memlükler iki sefer düzenledi. Başarılı olamadılar. Ama 1426'da Sultan Baybars sabrı taşırdı. Yeni bir donanma kuruldu. Hedef Kıbrıs'tı. Limasol, Larnaka, Nikosia ateşe verildi. Kıbrıs Kralı sarayında esir alındı. Bu bir savaş değil, bir mesajdı. Doğu Akdeniz'in kalbi Kıbrıs'tadır. Haçlılar için sığınak, Müslümanlar için tehdit. Memlüklüler anladı. Karada güçlü olmak yetmez. Denizi kontrol etmeyen topraklarını koruyamaz. Kıbrıs bir ada değil, Anadolu'nun, Mısır'ın ve bütün İslam dünyasının güvenlik kapısıydı. Bu anlatıyı beğendiysen tarih sırlarını keşfetmeye devam et. Abone ol ve bildirimleri aç.